Selamlar, sevgiler. Hacılar, yaz geldi. Malum hepimiz denize gidiyoruz. Denizde de tabii cildi korumak lazım. Ultraviyoleden, şundan bundan. Evde kendi şartlarınızda son derece doğal olarak yapabileceğiniz, yani dışarıdan aldıklarınıza kıyasla anormal derecede çok daha doğal olan, içindeki katkı maddelerinden sadece bir tane katkı malzemesi olan, bir tane kimyasal olan, o kimyasal da evinizdeki sofra tuzundan bile dışarıdan emilimi olmadığı için daha az zarar verecek olan tek bir şeyimiz var. O da yaklaşırsan gösterirsin, çinko oksit. Bir tek çinko oksidimiz var. Bunu herhangi bir kimya şeyinden isteyebilirsiniz. Şu anda fiyatı 50-60 lira, 70 lira civarında bir şey. Tabii pandemiden dolayı her şey çok pahalandı. Ben aldığımda 19 liraydı. Zaten bir kere aldığınız zaman bu size çok uzun seneler yeter. Bildiğiniz gibi bir zeytinyağımız var. Ve en pahalı malzememiz Hindistan cevizi yağımız var. Bunu da marketlerden bulabilirsiniz. Ben burada zaten miktarlarını gösterdim. Ve de şu miktarda, küçük bir miktar, yaklaşık 50 gram kadar bir bal mumumuz var. Bunu da aktarlardan bulabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Göstereyim hemen nasıl yapacağımızı. Bakın, bir tane kaba ihtiyacımız var ve şuraya gösterirsem kaynayan bir suyumuz var. Burada benmari usulü bunları karıştıracağız. Hemen gösterelim. Bakın, normalde yarım bardak bir zeytinyağı yeterli. Yarım bardak zeytinyağımız ve çeyrek bardak aslında Hindistan cevizi yağı konması istenir ama ben kokusuna bayıldığım için ve zaten zararlı bir şey de o son derece doğal bir şey olduğu için yarım bardak koyuyorum. Yarım bardak da Hindistan cevizi yağı koyuyorum ve ortasında benmari usulüyle eriteceğimiz bal mumumuz var. Şimdi güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. İçine su almaması için yavaşça koyuyorum. Evet. İçine su almaması için yavaşça yerleştirelim. Buradan tabii ben kötü bir kaşık bulacağım. İyi kaşıklardan harcayamam buna. Evet. Bunu zaten gördüğünüz gibi hemen peşinden başladı erimeye. Bakın, bal mumu erimeye başladı bile. Bu bal mumu eriyene kadar devam edeceğiz. Bu arada ben şunu da göstereyim size. İçindeki tek katkı malzemesine de bakın. İçindeki tek katkı malzememiz çinko oksit. Çinko oksitimiz, bunu tabii ki aldığınız zaman bunun bir pardon, özür dilerim, açamadım. Şeyi var. Nanosu var. Nanosu aşırı pahalı. Ama merak etmeyin, kazıklanma ihtimaliniz yok. Nanosu aşırı pahalı olduğu için ve zararlı olan da nano olduğu için. Çünkü ciltten emilimi olan bir tek nano. Dolayısıyla Bizimkisi nano değil ve ciltten emilimi de yok dışarıda. Bu sadece bu faktörü sağlıyor. Şöyle düşünün, Emine Beder tarifleri gibi her çorba kaşığının 10 faktör getirdiğini düşünün. Ben kendi kremlerimi 30 faktör yaptığım için genelde 3 çorba kaşığı benim için gayet yeterli oluyor. 3 çorba kaşığı çinko oksidi de aldım. Bunu tekrar artık bir dahaki senelerde kullanmak için yine saklıyoruz. Gördüm, ben senelerdir kullanıyorum bunu gördüğünüz gibi. Ve evet, bu arada bakın bu da eriyor. Yapacağımız iş şu. Şöyle göstereyim size. Bu burada eriyecek. Bu eridikten sonra erir erimez içine çinko oksidi koyacağız. Videoyu uzun tutmamak için size bu kısmını göstermeyeceğim. Çünkü bunun erimesini beklerseniz video durup dururken boş boşuna uzayacak. Yapacağınız iş şu bal mumu eridikten sonra, benmari usulü eridikten sonra bunu içine ekleyeceksiniz. Kaç faktör istiyorsanız, 20 faktör bana yeter, benim cildim zaten kuvvetli diyorsanız 2 kaşık koyun. Ama 3 kaşık çok ideal oluyor. Çünkü kıvamı da ona göre daha iyi oluyor. 4 kaşık koyarsanız biraz fazla bembeyaz kalıyorsunuz. Tabii bu, unutmayın, bu şeyler gibi olmaz. Hani satın aldıklarınız gibi olmaz. Vücutta illaki bir beyaz bir tabakası, hafif bir beyaz bir tabakası oluşur. Ama o beyaz tabaka sizi korur. Ben senelerdir yani bundan kullanıyorum ve daha şimdiye kadar hiç yanmadım diyebilirim. Bu eridikten sonra dediğim gibi ne yapacağız? Çinko oksidi koyacağız ve bir güzel tekrar karıştırmaya devam edeceğiz. O bildiğiniz krem halini aldıktan sonra içinden o maddeyi alacağız. Güneş kremimiz artık olmuş olacak ve bunu istediğiniz gibi bir kavanoza ya da nereye istiyorsanız güzel geniş ağızlı bir kavanoza koyup istediğiniz gibi krem gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi hepinize hoşça kalın diyorum. Bir şey yapmaya gerek var mı? Çünkü çok uzun olur video. Ne dersin? Bence de. Evet, peki. Tamam o zaman hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.